BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlarım. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığımız linklerden Telegram duyuru ve sohbet kanalımıza gelerek kanalımıza abone olabilir, etkinliklerden daha önceden haberdar olabilir, bizlere Telegram grubumuzdan sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter sayfama da sizleri beklerim dostlar, etkinlikleri oradan da paylaşıyorum. Diyorum, videonun sağ alt köşesinden de abone ol butonuna tıklayarak ve bildirim ziline tıklayarak bildirimlerden haberdar olabilir ve yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve videomuza geçiyorum. Aslında bunu dün de paylaştık fakat çok arkadaşımız soru sordu bize. Ee, yapamamışlar, kimlik onayı onaylanmadı, o adres onaylandı, kimlik niye doğrulanmadı, müşteri tanıma formunu ne zaman dolduracağız gibisinden. Şimdi ben bu adımdan anlatacağım sizlere dostlar. Ee, adres onayını gönderdiğinizde anında doğrulanıyor. Fakat kimlik onayı e, doğrulanmıyor biliyorsunuz. Çünkü müşteri tanıma formu aktifleşiyor kimlik onayından sonra ve bunu doldurduğunuz an hesaplarınıza Bitexen olarak yansıyor ödül. Ee, peki burada biz ne yapabiliriz süreci hızlandırmak için? Ee, müşteri temsilcisini arayabilirsiniz bir. Ee, grupta paylaştık. Müşteri hizmetlerine mail atabilirsiniz iki arkadaşlar. Ee, bir de bilmeyen dostlarımız için ben bunu tekrar söyleyeyim. Bakın ilk başta bunların onaylamasını yapıyorsunuz ya. Bunları sadece onaylamak yetmiyor dostlar. Bunları onayladıktan sonra bunlar doğrulandı dedikten sonra burası açılıyor ve müşteri tanıma formunu doldurduğunuzda direkt ödülünüz yansıyor. Bunu bilin. Bunu hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa o yüzden söylüyorum dostlarım. Kayıt aşamalarını zaten dünkü videoda göstermiştik. Eğer kayıt aşamalarıyla ilgili hala sorununuz varsa hemen sağ üstte hemen sağ üstte kartlara ekleyeceğim dostlar. Oradan da videoyu tekrar izleyebilirsiniz diyorum. Ve burayla ilgili sorununuzu bu şekilde çözebilirsiniz diyorum dostlarım. Videoyu burada erken bir şekilde bitiriyorum. Dediğim gibi biraz süreci hızlandırmak için müşteri hizmetlerini aramanız lazım ve bunlar bunlar onaylanmadan müşteri tanıma formuna geçemiyorsunuz. Müşteri tanıma formunu e, doldurmadan da ödülünüzü kazanamıyorsunuz diyorum ve videoyu bitiriyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın dostlarım.